Ünlü oyuncumuz Hande Erçel'in evi eski sevgilisi Kerem Bürsin'e yakın olduğu için yeni sevgilisi ünlü iş adamı Hakan Sabancı evin değişmeyini istedi ve Hande Erçel ise yeni ev aldı. Hande Erçel birkaç dakika önce yeni evinden yeni görüntüsünü paylaştı. Köpekleriyle beraber pozlar verdi. Ev haliyle Hande Erçel'in yeni görüntüsünü sizlerle paylaştım. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Her zaman yeni görüntülerle sizlerle olacağız. Şimdilik hoşçakalın.